Ya. Şu ne? Diamond portalı değil mi bu? Koş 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 koş. Ana diamond portalı gireyim ben içine. Aa. Tıt. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bu güzel birlikte Minecraft'ta Troll Diamond portalları nasıl yapılır onu göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi Diamond alacağız. Her zaman gibi Creeper alacağız. Creeper uygun olur. Şimdi şunları şöyle yapacağız. Hemen. Tamam. Dur, yanlışlıkla şey kırdım. Şöyle yapalım. Tamam, güzel oluyor şu an. Tabii ki bir daha kazacağız. Tamam. Şimdi şuralara diamondlarımızı yerleştireceğiz. Yoksa troll olduğunu anlarlar. Hı. Ah, tamam, güzel. Güzel gidiyor şu an. Ha. Tamam. Süper. Şimdi şuraya şöyle kaplıyoruz. Diamond portalları. Şimdi Creeper'lara koyuyoruz. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar benim elimde Creeper yumurtası farklı gözüküyor. Ben de bilmiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam, şimdi bunu kırabiliriz. Şimdi ortasına filan yerleşin. Ve şu komutu yazın. Summon bu. Bu ne yazıyor? Gördüğünüz gibi. Aa, görünmezlik için almayı unuttum. Ben nasıl unuttum ya? Bir sürü iyileştirme nefes alma. Gücü görüşürüz. Zayıf. Ateş direnci, zehir. Abi nerede? Şu muydu? Şu muydu? İksirleri unuttum ya. Değil bak.
Kötü görünüş bu. Heh, görünmezlik iksirimizi buldum. 6 dakika. Hop, şuradan yapalım. Biraz sütümü içeyim ben. Çünkü benim şeyim bozulsun görünmezliğim. Hem de değişik gözüküyor nedense. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Diamond portalımız hazır. Bir şekilde. Şimdi bakın, mesela ben sizin arkadaşınızım. Arkadaşlar şarkı şarkı gidiyorum. Şimdi abi. Öf yağmur ya. Tamam. Dur, Gamer alalım. Tamam. Mesela ben arkadaşınızım. Pardon, arkadaşım küfür edecekti. Yani ben çıkayım ben bir. Yani. Ben çıkayım. Oraya gideyim. Hop. Hop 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 hop. Nereye gitmem lazım, daha ileride çıkıyor. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Diamond portalını böyle troll yapabilirsiniz arkadaşınıza. Arkadaşınızı <laughs> troll yapabilirsiniz. Gerçekten arkadaşınıza troll yapabilirsiniz. Benimkisi neredeydi? Şuradaydı sanırım, değil mi? Aynen. Arkadaşlar buradaymış. Göz gibi creeper kafaları. Burada kaldım. Aa, düştüm. Lan imdat. Abi imdat. Hop. Neyse arkadaşlar, ben buradan Game Mode'yi alayım. Hop, tamam. Arkadaşlar videoda bu kadar. Sonraki bir videoda görüşmek üzere. Devam. Videoyu beğenseniz eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.